Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün size e, böyle cilt bakımı, sabah rutini gibi bir e, video çekmek istedim. E, cilt bakımı rutinimi çok soruyordunuz. E, bir de sabah rutini ekleyeyim dedim. O zaman videoya geçelim. Günaydınlar, günaydınlar. E, dün bir tık geç yattım. O yüzden biraz daha uyumak isterdim. Ama size video çekmem lazım. O yüzden hadi kalkalım. Ay saçım çok kötü. Ee, şimdi bugün bir işim yok. Sadece bir arkadaşım bize gelecek. Hani dışarı vesaire çıkmayacağım. O yüzden bir tık daha böyle e, bakım videosu gibi olmasını istedim ve size e, cilt bakımımda neler kullandığımı da göstereceğim. Çünkü bana soruyordunuz işte cildini böyle tutmak için ne kullanıyorsun vesaire. Ki videolarda gözüktüğü kadar şey bir cildim yok. Hani e, pürüzsüz, böyle mükemmel bir cildim yok. Hani sosyal medyada da e, kamera o kadar göstermiyor. Hani e, şu anda da öyle çok büyük e, sivilcelerim vesairelerim yok. Hani kırılmalarım yok. Ama e, benim de var tabii ki de. Bir de bizim e, tiyatro oyunumuz vardı, Hastalık Hastası. Onda tamamıyla yüzümüzü beyaz boyayla kaplıyorduk. E, o boyadan sonra çok kötü sivilcem çıktı benim. Bakın buralarda, şurada falan izi var. E, bayağı sivilcem çıktı. Ama ben işte her gün yıkayarak iki kere e, şey yaparak, kremlerle nemlendirerek, e, bol su içerek bir şekilde toparladım cildimi. Ama yine de buralarda buralarda gördüğünüz gibi izler var. Çünkü ben e, suratımda sivilce çıkınca çok oynayan bir insanım ki yapmamam gerekiyor. E, onun haricinde mesela bakın şurada var. Dün yine bunu yolmuşum. Kaşımın içine çıkmış. E, ama böyle. Şimdi o yüzden öncelikle bir duş alacağım. Duşta yüzümü yıkamak için bunu kullanıyorum. Yüz yıkama jeli olarak. Ben e, normalde makyajımı çıkartırken de bunu kullanıyorum. Bu La Fine'ın Clean Care Aloe Vera, yani aloe veralı bir şey, yüz yıkama jeli. Makyajımı çıkarmak için, yüzümü temizlemek için bunu kullanıyorum. O zaman hadi bir duşa girelim.
Evet, şimdi duşumuzu aldık. Ee, pijama çıkartıp pijama giydim. Çok ilginç. Şimdi e, saçımı bir şey yapacağım önce. Toplayacağım. Toplamadan önce biliyorsunuz zaten krem sürüp tarayacağım. Yüzüklerimi normalde hiç çıkarmam. Sadece bunun için çıkarıyorum. Çünkü e, krem yüzüklerin arasına girince çok kaygan saçma sapan bir şey oluyor. O yüzden şu kadar falan. Ha, bu arada ben bunu kullanmaya başladığımdan beri e, duşta şey kullanmıyorum. Saç kremi kullanmıyorum. Sadece çıkınca bunu kullanıyorum. Çünkü hem duşta o kremi kullanıp hem de çıkınca bunu kullanınca evet, telefonum bana ihanet etti. Yine alarmımın bittiğini söyledi. Hı, e, şey diyordum. Aa, taram yok. Bir saniye. Aldım geldim. Ee, şey ikisini sürünce çok çabuk yağlanıyor. Bir türlü söyleyemedim. Ee, o yüzden sadece bunu sürüyorum. Bunu da belki bilmeyeniniz vardır. Bu Eldo'nun belirgin bukleler e, kremi. Şimdi saçımı e, şey hepinizin artık bildiği şekilde nerede klips tokam? Burada. Arkadaşlar bir tane e, geçen o saçımı, saçımı, saçımı ve makyajımı nasıl yapıyorum videosunda bir tane toka kullanmıştım. E, turkuaz kalpli. O tokayı sette unuttum. Sipahi'nin setinde unuttum ve bulamadım bir daha. Çok mutsuzum o yüzden. Ve saçım uzadığı için artık bunu yapmak inanılmaz zor bir hale geldi. Bunlar burada küçük topuzcuklar oluyor. Ben öyle topluyorum. Hani şöyle. Neyse, bugün toplamıyorum saçımı. Açıl. Sonra toplarım. Şimdi e, öncelikle benim her seferinde yaptığım belirli birkaç şey var. Onları size göstereceğim. Aynam olmazsa olmaz. Ee, bir de elini sıkalım. Belki Zeynep'le İzmir vlog'da görmüşsünüzdür. Ben yanımda hep Dalin taşıyorum. Yani e, dezenfektan sevmem. O yüzden Dalin bebek kolonyası hem daha güzel kokuyor hem de daha güzel kokuyor. <laughs> Çok bir farklılığı yok. Şimdi önce ben normalde hep e, nemlendiriyorum suratımı. Fakat şimdi bugün e, böyle bir bakım videosu çekeceğimiz için şey yapmaya karar verdim. Maske yapmaya karar verdim. Ve bu zaten nemlendirici bir maske. O yüzden ekstra nemlendirici sürmeyeceğim. Ama ben bu maskeyi <laughs> yaklaşık bir yıl önce aldım. Ve e, arkasında bu Japonca mı bilmiyorum ama Japonca yazıyor.
Burada Türkçesi de var da. Asit maskesi. Tamam. Bence okey. Ee, önce şeyimi süreceğim. <clears throat> Sivilceniz varsa e, ve onlardan kurtulmak istiyorsanız kesinlikle yüzünüzü yıkadıktan sonra, yani e, yüzünüzde hiçbir şekilde yağ olmaması gerekiyor. Sudo krem sürün. E, ben bayağıdır sudo krem kullan hiç kullanmamışım gibi gözüküyor. Ama bayağıdır sudo krem kullanıyorum. Zaten küçük aldığınız zaman o her yere yetiyor. Mesela bakın şu kadar aldım. Bu kadar. Bu şimdi bütün suratıma yetecek. Tabii ki suratınızın her yerine sürmemeniz gerekiyor. Sadece e, sivilceniz olan ve e, mesela şu, şurası çok fazla geldi. Sadece sivilceniz olan ve e, rahatsız olduğunuz kısımlara sürmeniz gerekiyor. Yoksa suratınızı yağlandırır bu da. Genelde çok yağlandırıyor benim suratıma. Ben o yüzden az kullanmayı tercih ediyorum. Çeneme çok geldi. Alnıma sürelim. <laughs> Tamam. Sonra şimdi maske yapacağım. Şey gibi kokuyor. E, küçükken slime'lara kattığımız böyle clay'ler oluyordu. Onlara benziyor. Hala varlar da. Ay çok eğlenceli onlarla oynamak. Ben onları çok seviyorum. <laughs> Benim konu değiştirme hızı. Tamam, şimdi uygulayın. on beş yirmi dakika uyguladıktan sonra köşelerden yavaşça soyarak çıkartın. on beş yirmi dakika sonra görüşürüz. Geri gelmiş <laughs> bulunmaktayım. Şimdi on beş yirmi dakikamız geçti. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Şimdi bunun... Ay par par parlıyorum, disko topu gibiyim. Şey, e, şimdi bunu yayıyorum iyice. Benim suratım zaten bunu birazdan emecek. Bu arada ben bir şey fark ettim. E, ben çok şey yapmıyormuşum. Cilt bakımı yapmıyormuşum. Sadece e, su için yüzünüzü yıkayın. Önemli olanlar bunlar. Bir de çok sivilceniz varsa suda krem kullanın. Çok e, şey yapmaya gerek yok bence. Hmm, çok fazla ürün kullanmaya gerek yok. Yani kullananlar vardır. Kullanmak çok da eğlenceli. Ama e, benim deneyimimden, hani benim açımdan Ee, çok fazla bir şeye ihtiyacınız yok diye düşünüyorum. İşte zevk olsun diye arada bir maske yapmak yeterince şey bence. Bu arada yanlış anlaşıl <coughs> yanlış anlaşılma olmasın. Hani yapanlara hiçbir şekilde şey yapmıyorum. Ee, belki bu onlar için şey yapmıştır ama ben, ben kendi cildim adına konuşuyorum. Bu, bu ikisini yapmam tamamıyla yeterli oluyor. Son olarak e, dudaklarıma şey süreceğim. Nemlendirici süreceğim. Vazelin var bir tane şey bu. Hmm, güllü. Güllü. Bu güllü vazelin var. Bir de e, Carmex var. Carmex'i de burada bu setten aldığım <laughs> Carmex. Bizim setteyken her birimizin e, ayrı böyle kutucuk Carmex'leri vardı. Bittikten sonra da hani bize verdiler. Kendi deneyimimden yola çıkarak bu e, çok şey, çok güzel renk veriyor, çok tatlış, çok iyi, çok hoş ama e, kısa süre dayanıyor. Yani bir süre sonra direkt açamıyorum, ellerim kremli. Neyse, bunu zaten sürmeyecektim ama bu bir süre sonra e, çok çabuk dudaklar tarafından emiliyor ve siz böyle bir hissiyle kalıyorsunuz. Bu çok daha yavaş emiliyor ve e, böyle dudağınızın üstünde bir katman gibi duruyor. E, katman gibi durmuyor. Katman gibi hissettiriyor. Oh, bunu açmayı başardım. Ben genelde şey yapıyorum zaten dudaklarıma. Kalem, bir de bu. Kalem de şey. Bu. Flormar'ın iki yüz iki numarası. Tamam. Bu kadardı e, cilt bakımım. Şimdi sabah rutinine devam edecek olursak kahvaltı edeceğim. Hadi kahvaltı hazırlayalım. Şimdi mutfakta kamerayı koydum. Hiçbir açıyı beğenmediğim için e, buraya geçtim. Burası böyle boş bir alan. Normalde burada masa olması gerekiyor ama annem masayı burada beğenmedi. Şuraya koydu o yüzden. <clears throat> Şimdi burada hazırlayacağım kahvaltıyı. Hem de temiz hava. E, bugün muzlu pankek yapıyoruz. Neden muzlu pankek yapıyoruz? Çünkü ben muzlu pankek yemeyi çok severim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Cringe YouTuber Alisa. Ay ben küçükken, size anlattım mı? Ben küçükken e, şey çok seviyordum. Yani YouTuber olmak istiyordum. Şey yapmak istiyordum. Ee, Böyle nasıl desem, e, sürekli herhangi bir şey yaparken sanki etrafımda beni kovalayan bir tane kamera varmış gibi, hani kamera açısıyla falan da uğraşmıyorum bakın. Sürekli beni kovalayan bir kamera varmış gibi şey yapıyordum. Ee, böyle konuşuyordum da konuşuyordum, yaptığım şeyi anlatıyordum. Şimdi arkadaşlar dışarıda. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz da şöyle yapıyoruz da falan filan. Böyle sürekli anlatıyordum. Ee, bir gün <laughs> açmak e, artık benim de şansım oldu ve açtım kendime bir kanal. Ya çok tuhaf hissettiriyor böyle küçükken yaptığım şeyin gerçek olması. O da sizler sayesinde tabii ki. O yüzden <laughs> teşekkür ediyorum. Şimdi tarifimi veriyorum. İki tane muzu kabıma aldım. Kap. Neyse. Ee, iki tane küçük muz. Eğer muzlar şeyse, e, G D olduysa, devasaysa e, bir tane muz da yeter. Ee, sonra bunları böyle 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 eziyorum. Tamam. Şu anda çok iç açıcı gözükmediğinin farkındayım. Böyle püre bulamaç gibi bir şey olacak. Neyse. Böyle püre bulamaç gibi bir şey olacak. Böyle değişik. Sonra bunun içine bir tane yumurta kıracağım. Kırdım ama siz görmediniz çünkü kucak. Ya bizim yeni mutfakta taşındık demiştim size. Kamera koyacak yer yok. Yani mutfak eski mutfağımızdan büyük ama burada kırdım yumurtayı, şimdi karıştırıyorum bunları. Eski mutfağımızdan büyük ama e, böyle şey yok. Tam koyacak böyle düzgün ışığın da geldiği yer yok. Bir yer var konulabilecek. Oraya da yani hiç ışık gelmiyor. O yüzden e, oraya da koymadım. O yüzden buradayız. Hala iç açıcı gözükmediğinin farkındayım. Tamam. Sonra bu arada bunu yaparken de büyük gördüğünüz parçalar varsa onları tekrar ezebilirsiniz. Şimdi bunun içine göz kararı böyle kıvama gelene kadar şey koyacağım. Un koyacağım ama un şu tarafta, o yüzden koyup geliyorum. Unumu da koydum. E, şöyle bir kıvam alıyor. Tamam mı? Böyle. Şuralardakileri de azıcık daha karıştırayım. Ee, tam bu un faslına geçtiğiniz zaman aslında bir e, şey tavayı ısıtmanız gerekiyor. Ben tavamı ısıttım. Şimdi bunları pişirip geliyorum. Dışarıda bir yerleri deliyorlar. O yüzden ses için kusura bakmayın, özür diliyorum. Şimdi pankeklerimi yaptım. Çok tatlılar.
Pankeklerimi yaptım. Çok tatlı oldular. Ee, şimdi size pankeklerimi gösteriyorum. Hazır mısınız? Of, duman. Çok güzel kokuyor. Ee, normalde ben bunları balla yiyorum. Ama şu anda canım hiç bal yemek istemedi. O yüzden böyle yiyeceğim. Bu tarifi de verdiğime göre sabah rutinim bu kadardı. Özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için abone olmayı, like, abone olmayı, <laughs> like atmayı, yorum atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.